Evlatlar bizlere Allah'ın lütfu. Korurlar analar bil için için. Onlardır sizlere Allah'ın lütfu. Sevgiyle doldurur dil için için. Sevgisi yücedir gönül bağımda. Efil efil eser benim bağrımda. Kimse koparamaz güçlü bağımda. Orada da olsa kal için için. Cenneti yaşatır dünyada bana. Yaradanım huzur versin o cana. Sizlerle mutludur her an bu ana. Cenneti yaşatıp gel için için. Yürektendir dualarım sizlere. Yaradanım muhtaç etme ellere. Sağlıkla huzur ver sen o güllere. Her an umut ile dol için için. Dünyada gül bahçesidir evlatlar. Onlar olsun istemem yatla katlar. Beydağı kızı candan öte can onlar. Sizlerle mutluyum bil için için. Dünyada gül bahçesidir evlatlar. Onlar olsun istemem yatla katlar. Beydağı kızı candan öte can onlar. Sizlerle mutluyum bil için için. Beydağı kızı Günver Korkmaz hanımefendinin nadide şiirini okudum. Ellerine, yüreğine sağlık hocam. Allah yar ve yardımcın olsun. Amin. Amin. Sevgiler.